Evet sevgili yayın takipçi arkadaşlarım. Geçenki yayında yaklaşık yedi dakikada Farming Simulator yirmi beşi canlı canlı. Bakın diyorum ki size canlı canlı indirmiştik. Ne yapmıştık? İndirmiştik. Bakın zaten rahat rahat iki K'da altmış F P S'te yayın izleyebilirsiniz. İzlersin, izlemezsin, bu senin problemin. İstiyorsan internetin düşükse yüz kırk dört P izle. Ben sana bu imkanı sunuyor muyum?
İndirmiştik. Ne
Çoğu YouTuber sunamaz ha. Ben sunuyorum. Ben YouTuber da değilim daha. on bin abonem var sadece. Neyse. Ee, oyunun ayarlarını yaptık. Kariyer. Oyuna girelim kral biz. Neyse bir şeyler deriz. Okuma. Canlı
şeyler
canlı yayında canlı izlemek makbuldür beyler. Yayınımıza gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Farming Simulator yirmi beşi beş dakika önceki yayınımızda yedi dakikada indirmiştik. yedi dakikalık bir yayın var. İsterseniz videosunu gidip izleyebilirsiniz.
Yayınımıza gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Önemli olan neymiş biliyor musunuz sevgili dostlarım?
Farming Simulator yirmi beşi beş dakika önceki yayınımızda yedi dakika
yedi dakika yayın yapmak değil.
var.
Önemli olan insanların ilgisini çekmekti arkadaşlar. bin megapiksel internetin otuz bin, otuz megapikselini şu anda sadece yayına veriyorum.
Önemli olan yedi dakika yayın yapmak değil. Önemli olan insanların ilgisini çekmek arkadaşlar.
Yani bunu yapmak kolay değil. dört K yayın açmak kolay değil. O sistemde çift monitör olup bilgisayarda altmış F P S, yüz yirmi F P S almak kolay değil.
Mesela internetin otuz otuz megapikselini şu anda sadece yayına veriyor. Bunu yapmak kolay değil.
Bunlar değil arkadaşlar.
dört K yayın açmak kolay değil.
Bunlar için altyapılar var, lahmacunu var.
O sistemde çift monitör olup bilgisayarda altmış F P S, yüz yirmi F P S kolay değil.
Lahmacun değil, macunu var. Neleri var beyler?
Bunlar değil.
Şimdi Shorts yayını da açmadım. Niye?
Yapılar var, lahmacunu var, macunu var.
Shorts yayını açsaydım şu anda otuz izleniyordu. İzleniyordum bu arada beyler, yani bizde yalan yok. Tamam, alın size. Oyun açıldı, al. Arkadaşlar tabii ki doğal olarak Xbox'tan oynuyorum. B miydi, B miydi? Ee, şu an PlayStation beş olunca algılamadı. Onu hemen düzeltelim. Arkadaşlar direksiyon setinin de sesini duyuyorsunuz. Burada bir ayar eksikliği var, onu hemen yapalım kızım. Ayarlar, kontroller diyeceğiz.
Arkadaşlar direksiyon
Ne bu oyunu? Şu anda bizim Logitech'i tam algılayamadı herhalde sistem. Ben anlamadım ama. Normalde ben şunu şu bir, iki, dört, beş, altı vites. Biliyorsunuz altı ileri bir geri sekmesi var ama dar. Ha, bölü yapacağız. Hassasiyet. Fren var, çalışıyor mu? Tamam. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi debriyaja bastığım zaman, şey frene bastığım zaman neden debriyaja basıyor? Gaza bastığım zaman sadece gaz. Bir ibinelik oyuna dönelim, çok uzatmayalım. Ay le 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 le, ay le le le. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Bak her şey bir şeyler.
Evet, canlı canlı Farming Simulator'da takılıyoruz sevgili dostlar. Bakın. Falan var mı? Yani aynalar falan çok iyi. Ayarları hiç oynamadım Ultra'da. Tıkı tıkı yaptığım sesi duyuyorsanız oradan yapmışlar vitesi. Ben gaza tamamen basıyorum. Yani oyun bir tuhaf ya beyler. Yayında bir donma var gibi. Abi yayın